Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Kıymetli basın mensupları, İslam tüm insanlığın saadet ve selameti için insanlara hitap etmektedir. İslam düşmanlığı yapan şer odakları insanlığın huzurunu, bir arada yaşama kültürünü hedef almaktadır. Kur'an insanlara iletilen canlı bir hitaptır. Kur'an düşünenlere, aklını kullanabilenlere ithaf edilmiş bir kitaptır. Kur'an uyuşuk bedenleri hareketlendiren, insanlığa yepyeni bir ufuk kazandıran ilahi bir nimettir. Kur'an uğruna en değerli şeylerin feda edilebileceği, hatta yolunda ölünebileceği ilahi mesajlar manzumesidir. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına ilahi kelamın değer ve kıymetini öğretme adına şöyle bir söz söyler. Gerçekten Allah bu kitap ile bazı toplulukları yüceltir, bazılarını ise alçaltır. Yücelten de alçaltan da Allah'tır. Ve Kur'an'da açıkça belirtilmiştir. Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde gerçekleştirilen hadsizliği, bu hadsizliği gerçekleştiren alçakları ve buna izin verenleri kınıyoruz.
Kur'an'a kalkan eller kırılsın.
Kur'an'a kalkan eller kırılsın. Kur'an'a kalkan eller kırılsın. Kur'an'a kalkan eller kırılsın. Batı dünyası İslamofobi gibi karanlık projelerle, cahiliye zihniyetiyle, umarsız tutamlarıyla İslam'ı ve insanlığı huzuruna hedef almaktadır. Cenab-ı Allah bu İslam düşmanlarını tarif ederek Ali İmran suresinde şu şekilde buyuruyor. Size bir iyilik dokunursa bu onları üzer. Başınıza bir kötülük gelse ona sevinirler. Eğer siz sabırlı olur, Allah'a karşı gelmekten sakınır, takva, sorumluluk bilinciyle davranırsanız onların hileli tuzaklarını, entrikaları size hiçbir zarar vermez. Çünkü Allah onların işlediklerini kuşatmıştır. Kıymetli basın mensupları, bilinmelidir ki tek din İslam'dır ve uygulanması gereken tek sistem İslam'ın ölçüleridir. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Buradan haykırıyoruz. Allah'ın Kur'an'a kalkan eller kırılsın. Batı dünyası İslamofobi gibi karanlık projelerle, cahiliye zihniyetiyle, umarsız tutamlarıyla İslam'ı ve insanlığı huzuruna hedef almaktadır. Cenab-ı Allah bu İslam düşmanlarını tarif ederek Ali İmran suresinde şu şekilde buyuruyor.
Size bir iyilik dokunursa bu onları üzer. Başınıza bir kötülük gelse ona sevinirler. Eğer siz sabırlı olur, Allah'a karşı gelmekten sakınır, takva, sorumluluk bilinciyle davranır iseniz onların hileli tuzaklarını, entrikaları size hiçbir zarar vermez. Çünkü Allah onların işlediklerini kuşatmıştır. Kıymetli basın mensupları, bilinmelidir ki tek din İslam'dır ve uygulanması gereken tek sistem İslam'ın ölçüleridir. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Buradan haykırıyoruz. Allah'ın nurunu söndüremezler.
Bir Musa gelecek, Firavun'u yenecek.
Bir Musa gelecek, Firavun'u yenecek. Bir Musa gelecek, Firavun'u yenecek. Bir Musa gelecek, Firavun'u yenecek. Bizler Müslümanlar olarak mazluma, mağdura, yoksula, zorda ve darda olana İslam'ın adaleti ve hoşgörüsü doğrultusunda kucak açtığımız gibi insanların huzuru için bir nizam ortaya koyan İslam'a uzanan elleri kırmasını da biliriz. Küffara karşı izzet ve vakur duruşu Müslümanların vasfıdır. Biz bugün burada milli gençliğimiz ve tüm sivil toplum kuruluşlarımızla Müslüman kardeşlerimizi ve Müslüman liderleri bu izzetli ve vakur duruşa davet ediyoruz. Bir kurtuluş ve hidayet vesilesi olan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yapılan hiçbir saygısızlığı affetmeyeceğimizi ve bu hadsizliklerin unutulmayacağını açıkça ifade ediyoruz. Tüm katılımcılara ve basın mensuplarına teşekkür ederiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kul.
Kul.
Lillezine keferu.
Lillezine keferu.
Setulebune.
Setulebune.
Ve tuhşerune.
Ve tuhşerune.
İlâ cehennem.
İlâ cehennem.
İlâ cehennem.
İlâ cehennem.
İlâ cehennem.
İlâ cehennem.
De ki.
De ki.
Ey kafirler.
Ey kafirler!
Yenileceksiniz.
Yenileceksiniz.
Ve cehenneme sürüleceksiniz.
Ve cehenneme sürüleceksiniz.
Cehenneme sürüleceksiniz.
Cehenneme sürüleceksiniz.
Cehenneme sürüleceksiniz.
Cehenneme sürüleceksiniz.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Tekbir.
Allahu Ekber.